Yerini aldı. Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi ve koşu başladı. Orta kulvardan gelen 4 numaralı Kanlıtay liderliği aldı. Farkı da bir boya kadar çıkardı. İçeride ikinciliğe 1 numaralı Kim Tutar Beni giriyor. Onun bir boy kadar gerisinde orta kulvarda 3 numaralı Dağcı var. Bir boy geride dış kulvarda 6 numaralı Efe Baba. Onun yanına da 11 numaralı AZELHAN geldi. Onların 1,5 boy kadar gerisinde iç kulvarda 10 numaralı Atlı Oğlum, hemen yanında 6 numaralı Efe Baba ve 9 numaralı Turbo Jet sırasıyla son 800 metreye girilmek üzere. 4 numaralı Kanlıtay önde, farkı da 2 boya kadar çıkardı. 11 numaralı AZELHAN da ikinciliğe girdi. Bir boy gerisinde. Üçüncülükte şimdi orta kulvarda 14 numaralı Şah Bey var. Hemen yanında 11 numaralı AZELHAN, onun da 1,5 boy kadar gerisinde 3 numaralı Dağcı sırasıyla viraj dönülmek üzere. Farkı 4 boya kadar çıkardı. 4 numaralı Kanlıtay iç kulvara yakın, 11 numaralı AZELHAN yine 12. ligde takip ediyor. Daha geride 14 numaralı Şah Bey'in içeriden 1 numaralı Kim Tutar Bey'in atakları var. Onların gerisinden de 3 numaralı Dağcı'nın ataklarıyla son 400 metreye girildi. İç kulvarda 4 numaralı Kanlıtay 4 boy farkla liderliğini koruyor. Orta kulvarda 11 numaralı AZELHAN bariyer dibinde. 1 numaralı Kim Tutar Beni var. 2 boy gelen orta kulvarda 3 numaralı Dağcı sırasıyla son 200 metreye girilmek üzere. İçeride 4 numaralı Kanlıtay önde, fark 3 boy kadar. 11 numaralı AZELHAN ataklara daha geriden dış kulvardan 2 numaralı Brahim'in hemen içinden 9 numaralı Turbojet'in ataklara son 100 metreye girildikten sonra orta kulvarda AZELHAN, dışarıdan 2 numaralı Brahim'in atak yapıyor. İçeride 4 numaralı Kanlıtay da var. 11 numaralı AZELHAN koşuyu kazanıyor. 2 numaralı Brahim'in ikinci, 4 numaralı Kanlıtay'da üçüncü oldu. 11 numaralı AZELHAN koşuyu Tolga Yıldız'la kazandı. 4 numaralı Kanlıtay'la eküri bu safkan.